Sizin burçlara inanıp inanmadığınızı sormuş efendim. Hangi burçtan olduğunuzu sormuş.
Burç.
Evet efendim.
Burçlara asla inanmam. Ben sadece Allah'ın vahyettiğine inanırım. Burç diye bir şey yoktur. Burç diye bir şey olmaz. Yani aynı burçtan olan 100 kişiyi yan yana koy. 3-5 kişiyi birbirine benzer ya görürsün ya görmezsin. Her biri farklı bir telden çalıyor. Böyle bir şey olur mu? Falan günde, falan ayda doğmuş, onun için hali böyledir. Yanlış bir ölçü. Bu ölçü yanlış bir ölçüdür. Ölçüyü Allah koymuş. Hiç kimse kimseye benzemez. Kimsenin parmak izi de birbirine benzemez. Herkes Allah katında özel bir konuma sahiptir. Hem zahiri hem de manevi olarak. Allah asla kopya çekmemiştir. Şu ayda doğanlar şöyledir diye bir ölçü olmaz. O özel bir kul. Allah onu esmasından terkip etmiş. Esmasından, El Esmaül Husnasıyla onu terkip etmiş. Terkip derken, yani zahiri olarak anlaşılsın diye örnek vereyim. Yani bu kadar rahmet olsun, bu kadar Kerim ismi olsun, bu kadar Vehhab ismi olsun, bu kadar Afu ismi olsun, bu kadar Hafiz ismi olsun, bu kadar Müntakim ismi olsun, bu kadar Kahhar ismi olsun diye böyle terkip etmiş onu. Her bir kulun terkibi farklıdır. Asla iki kişi birbirine benzemez. O özeldir. Ve Allah onu özel bir imtihana tabi tutar. O isimleri üzerinde göstersin diye. Yoksa falan gün doğdu, falan ayda doğdu, falan yılda doğdu diye bir şey yoktur. Bir şey olmaz. Evet, bunu bir tek herkes kendine bakması gerekir. Evet. Allah beni hangi kabiliyette yaratmış, bana ne vermiş? Benim bunu anlamam gerekiyor. Kulluğumu yaparken en güzel şekilde Allah yolunda nasıl yürür, koşar, hizmet ederim? Benim bunu anlamam gerekiyor. Burçtan değil. Onun için burç diye bir şey yoktur. Burç, eğer buna inanırsak bu küfür olur. Allah kulunu İslam fıtratı üzere yaratmış. Fıtratullah dedi. Allah'ın fıtratı üzere dedi. Bunu böyle anlamak gerekiyor. Onun için böyle şeylere inanmak, böyle şeyleri düşünmek doğru değildir. Böyle şeylere tenezzül etmek doğru değildir. Bize düşen kendi üzerimizden evet, Rabbimizi anlamaya, tanımaya çalışmaktır. Kendi üzerimizdeki Allah'ın güzelliğini, El Esmaül Hüsna'sını, sıfatlarını görmeye, anlamaya çalışıp Rabbimize olan yakınlığımızı tatmaya çalışmamız gerekir. Bütün bunlarla kulluğumuzu nasıl yapacağız? Allah yolunda nasıl hizmet edeceğiz? Koşturacağız? Allah'a nasıl vasıl olacağız diye bunu anlamak gerekir.
Evet, bir tek bunu insan, evet, kendisi kendini bilir, bir de kendisine tabi olduğu mürşidi bunu bilir ve bilmek zorundadır ki onu yürütebilsin. Evet.